Civcivlerine.
Bahattin abi saldırıya geçer.
Civcivlerine çek, civcivlerine.
Vay vay maşallah. Vay maşallah.
Yok bir şey yok, bir şey yok.
Çok güzeller ya.
Motorun anahtarı nerede? Bir de burada mı? Bir o sana kazaya vurun da getirme, çayın oraya fasulye ekeceğim ya.
Onlar indirdi ama bir sorun oğlum.
Sordu ama dedi kollar verir mi verir.
İnmirdi, dünen indiremedi.
O zaman
Benim yanımda çünkü o Zekeriye'nin oğlu herhal şey, işesini mi şey,
Vay maşallah. Çok güzeller ya.
bilmem tamam.
Aleykümselam. Sağ ol, sağ ol.
yine de sorun da.
Hadi bak Bahattin abi.
Gidelim. Çok güzeller ya.
Ha uşakları da çek, ya o uşakları da çek.
Siptoros uşakları da çekek. Bakalım ne yapıyorlar orada? Ne oyun oynuyorlar ben de merak ettim. Heh. Bakayım hele ne oynuyorsunuz annemi? Geç bak kızım, sen de oraya yemek yapıyorlar. Geç bakalım hele. Yemek mi yapıyorsunuz?
Evet.
Bu topladıklarınız ne sizin böyle?
Ot.
Ot mu?
Evet, evet.
Evelik. Bilmiyor musun? Yüzüme bak, yüzüme.
Tamam.
Evelik mi kızım? Sen biliyor musun?
Evet.
Ne yemeği yapıyorsunuz böyle?
Dolma mı yapıyorsun kız? He?
Evet.
Bu yemeğin adı ne?
Yoğurt dolması yapın.
Lord olması yapın.
Zaten.
Lord olması yedin mi biliyor musun lord olmasını?
Zaten. Ulan sen nerelisin la?
Çift dolu.
Süptü.
Siptoroslusun.
Evlisin sen de.
Adınız ne?
Benim Muhammed Aziz.
Muhammed Ali.
Muhammed Ali mi adın?
Muhammed Aziz.
Muhammed Aziz.
Senin kızım.
Benim de Elanur.
Elanur. Senin?
Medine.
Medine. Hep adlarınızı da güzel seçmişler ha. Yemeği sen mi yapacaksın Elanur? Ha Med Elanur'dun ha. İyi de e, bu bu Muhammed de yemeğe yardım ediyor bakıyorum ki.
Evet. Ben de kuplalı Ali'liyim.
Kopları alıyorsun sen de.
Topları.
E güzel. Annemin lord olmasını yediniz mi hiç biliyor musun lord olmasını?
Evet. Şöyle bir tane şöyle bir tane laplak var.
Nasıldır lord olması? Heh.
Ona lolu konuşuyorsun. Pisilo sonra lilosun.
Bir tarif etsene bize, ben bilmiyorum. Bir tarif et de bir öğrenim hadi. Muhammed.
Hadi Muhammed.
Tarif et bakayım hele nasılmış lord olması yapılırmış. Elanur sen tarif et kızım. Hele bir tarif et bakayım lord olması nasıl yapılır. Ha.
Nasıl?
Evet, otlardan koy içine. Ha, onlardan kopar da koy. Ha.
He. Doldurursun içini öyle mi? Bir taraftan da anlat.
O. E dur anlatsana. Nasıl yapıyor?
Anlat bir taraftan da anlat bakalım haydi.
Bak bir taraftan. Bak yap demiş ha. Gördün mü?
Ha sar güzel onu. Başlarını da kapat. Ha başlarını da kapat. E, tabii içine lor konulur öyle. Aferin. Aha. Sevgili izleyenlerim. Evet Bayburt olmak böyle bir şey. Çocukken hemen ilk lord olmasını öğreniyorlar.
Hele de süptürüslü.
Çünkü hele de siptorosu olursa dişleri de gitmiş.
Fare yemiş.
Dişlerin fare mi yedi Erol?
<laughs> Hadi bakayım. Dışarıda var mı kimsesiz? Dışarıda İstanbul'da, Bursa.
Niye? Dedem var ya kızım Bursa'da.
Dedesi mi? Kim deden adı ne?
He.
İstanbul dedemin ismi ne?
Mehmail da.
İsmail.
E hadi bir selam yolla buradan dedeye.
Mihmayı dana yiyen.
Hadi el salla dedene.
El sallayın bir dedelerinize. Hadi ha, bir sallayın. Eyvallah sağ olun. Hadi bakayım.